Herkese selamlar. on üç Mart denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen İnkılap Tarihi birinci sorumuza geçelim. Şimdi buna göre değerlendirmelerin hangileri doğrudur? Bakalım. Aşağıda Sovyet Rusya ile imzalanan Moskova Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. Taraflar birden birine zorla kabul edilmek istenen bir anlaşmayı diğeri tanımayacak. Yani Sovyet Rusya bu maddeye göre Sevr'i tanımamıştır. Bakalım bununla ilgili bir şey var mı? Bu anlaşmada geçen Türkiye terimi misak-ı milli sınırlarını tanımlamaktadır. Yani adamlar misak-ı milliyi de tanımışlar. Türkiye Batum'u Gürcistan'a bırakacak. Evet, misak-ı milliden ilk tavizimizdir. Boğazlarla ilgili e, hususlar Karadeniz'e kıyısı olan devletlerle yapılacak bir konferansta belirlenecek. Yani Boğazlarla ilgili meseleyi Karadeniz'e kıyısı olanlar çözsün. Taraflar iki devlet arasında bugüne kadar yapılan bütün anlaşmaların geçersiz olduğunu kabul edecek. Yani olay şu ki eskiden bizde Osmanlı vardı, e bizde de Çarlık Rusya vardı. Bunlar anlaşma yapmış ama biz artık yeni devletleriz. Onların imzaladıkları anlaşmaları geçersiz kabul edeceğiz demektir bu. İki tarafta da yeni devletlerin ortaya çıktığını gösterir demiştik. Bakalım bunlarla ilgili maddeler var mı? Şimdi diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasi etkinliği artmıştır. Kardeşim bir devletin başka bir devletle anlaşma imzalaması onu resmen hukuken tanıdığı anlamına gelir. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi tanınmış mı? Tanınmış. Demek ki benim etkinliğim artmıştır. Geldik, devam ediyoruz. E, Boğazlar konusunda Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin kararı esas alınmıştır diyor. Evet, bunu da söylemiştik. Tam olarak şurada. E, diyor ki Rusya milli mücadele sürecine askeri destek vermeye başlamıştır. Şimdi askeri destek demesi için işte silah göndermesi lazım ya da asker göndermesi falan filan. E, askeri destek o yüzden olmuyor. Her ne kadar burada misak-ı milli sınırlarını tanımış olsa da bu askeri destek anlamına gelmez. Askeri destek için ne lazım? E, asker göndermesi lazım, silah göndermesi lazım. Böyle bir şey var mı? Yok. O zaman cevap bir ve iki olur A şıkkı. Geldik diğer soruya. Evet, artık videoları defaatle izleyen arkadaşlar biliyor ki ben bir harita severim ve bu haritadan çok çıktı. Artık lütfen bu tarz soruları kaçırmayın. Hemen bakıyoruz. Birinci Balkan Savaşı öncesi harita. Birinci Balkan Savaşı sonrası harita. Hemen bakalım Osmanlı toprak kaybı yaşamış mı? Bayağı yaşamış hem de. Şuradan gerisi komple gitmiş. O zaman bu garanti var. Dört Balkan devletin sınırları genişlemiş. Bakalım sayacağım. Tek tek sayacağım. Hadi bakayım. bir, iki, üç, dört. Vallahi hepsinin sınırı genişlemiş. dört o zaman. Bu da doğru. Arnavutluk birinci Balkan Savaşı sonunda kurulmuş. Evet bak. birinci Balkan Savaşı'nda kurulmuş. E bu da doğru o zaman. Tüm öncüller doğrudur. Cevap Denizli olur. O zaman geldik üçüncü soruya. Şimdi hemen bakalım. Ee, bu metinden hareketle verilen çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Paşa Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Suriye'deki Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı görevinden ordusunu terhis edip ayrılarak İstanbul'a döndü. Tamam. Mustafa Kemal burada vatanın ve milletin bağımsızlığını yeniden sağlanması için arkadaşlarla çalışmalar yaptı. O kurtuluşun, o kurtuluşun Osmanlı hükümetinin emirlerine uymakta değil, Anadolu halkının harekete geçirilmesine mümkün olabileceğine inanıyor ve Anadolu'ya geçmek için ne yapıyormuş? Fırsat kolluyormuş. Aradığı fırsat Osmanlı hükümetinin otuz Nisan bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'i dokuzuncu Ordu Müfettişliğine ger- getirmesiyle gerçekleşti. Hmm. Mustafa Kemal Paşa'ya görev sırasında bütün askeri ve sivil makamlara emretme yetkisi de verildi. Mustafa Kemal'in resmi görevi bölgede asayiş sağlamak ve halkın elindeki silahları toplamak, ama asıl amacı ne? Milli bilinci uyandırmak ve milli mücadeleyi başlatmak. Şimdi Mustafa Kemal'e göre o zaman İstanbul merkezi bir mücadelenin başlaması mümkün mü? Mümkün değil çünkü işgal altında. Olmaz, yapamazsın. Birinci öncül garanti olacak. Birinin olmadığını attım. Mustafa Kemal Anadolu'ya resmi bir görevle gitmiş. Evet, dokuzuncu Ordu Müfettişliğiyle gitmiş. Resmi bir görev. bir ve iki garanti olacak. Aa, bu da gitti. İtilaf devletleri Mustafa Kemal'in Anadolu'daki çalışmalarını engellemeye çalışmış. Şimdi normalde evet, çalıştığını biliyoruz. Defaatle anlattık. Fakat bu parçada böyle bir bilgi verilmediği için cevap bir ve üç olur. Anlaştık mı arkadaşlar? Soru parçaya göre çözülür. Devam edelim. Mustafa Kemal'in Sakarya Meydan Muharebesi'nde verdiği bu emirden hareketle e, verilen amaçların hangisini hedeflediği söylenebilir. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatandaş, vatandaşın her karış toprağı, vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz. Onun içindir ki birlikler durabildiği ilk noktada dursunlar, çekildik, e, toparlanabildikleri ilk yerde ne yapsınlar arkadaşlar? Geri gelsinler. Bulunduğu yerde sonuna kadar herkes dayansın diyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman mücadeleyi yurt geneline yaymış bu adam, hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var. O satı bütün vatan yurt geneline yaymış. Askeri birliklerin direncini güçlendirir mi? E güçlendirir. Düzenli orduya katılımı arttırma.
Artık buradan bu çıkmaz sevgili gençler. Zaten düzenli ordumuz var. Zaten savaşın ortasındayız. Düzenli orduya katılımı arttırmayla ilgili bir bilgi burada yoktur. Geldik beşinci soruya. Amasya Genelgesi'nde bu kararlardan hareketle verilenlerden hangilerine ulaşılabilir demiş. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Hmm. Ne yapalım o zaman? E biz kurtaralım. Nasıl fikir? Bak bu milli mücadelenin birinci gerekçesidir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Birinci gerekçemiz. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bak bu ikinci gerekçe. Osmanlı üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiyor. Kim yapacak o zaman? E biz yapacağız. Bak ikinci gerekçemiz bu. Ayrıca burada bir açık bir şekilde Osmanlı eleştirisi de vardır. Osmanlı hükümeti işini yapmıyor diyor. Devam ediyoruz. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve söylediğinizi duyar gibiyim kararı kurtaracaktır. Neyini? Kararı. Hmm. Bu da yöntem ve neyimizdir arkadaşlar? Milli mücadelenin yöntemi belirlenmiştir diyebiliriz. Şimdi bakalım. Milli mücadelenin gerekçesi ortaya konmuş mu? Evet, iki tane gerekçe var burada. Gerekçemiz var. Milli mücadelenin yöntemi belirlenmiştir. E kardeşim, milletin bağımsızlığını kurtarmak amacı da belirlenmiş burada aslında. Az önce o kaçtı aradan, onu da söyleyelim. Amaç ve yöntem belirlenmiştir. Daha iyi aslında ama yöntem de belirlenmiş. Amaç ve yöntem nasıl belirlenmiş? E, milletin bağımsızlığı kurtarmak amacımız. Yöntemimiz ne? Milletin azim ve kararıdır. Millet yapacak. İkinci öncülü alalım. Osmanlı'nın tavrı eleştirilmiş. E, bir şey yapmıyor. Üzerine sorumluluğu eline getirmiyor demiş. E, o zaman tüm öncüller doğrudur. Anlaştık mı? Haydi geldik. Bir sonraki soruya vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Bu metinden hareket aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Eski bir subay olan Ahmet Anzavur tarafından iki Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Manya, Susurluk, Gönen ve Ulubat dolaylarında bir isyan çıkmıştır. Anzavur ayaklanması. Ahmet Anzavur ayaklanmasının amacı Anadolu'da milli mücadeleyi ortadan kaldırmak ve Osmanlı yönetiminin devamını sağlamaktır. Bu ayaklanma bin dokuz yüz e, bu ayaklanma on altı Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Kuvayi Milliye tarafından bastırılmış. E, on sekiz Nisan'da İngilizlerin desteğiyle Harbiye Nazırı, Savaş Bakanı Süleyman Şefik Paşa tarafından Kuvayi İnzibatiye, Halifelik Ordusu ayaklanması İzmit ve Geyve çevre, e, çevresinde etkili olmuş. Bu isyanın amacı milli mücadeleyi ortadan kaldırmak. Bu ayaklanmada e, Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat Paşa'nın gayesiyle gayretleri de ortadan kaldırılmıştır diyor işte. Hangilerine ulaştık, hangilerine ulaşamadık bakalım. Milli mücadeleyi yok etmek için iç girişimler olmuş mu? Evet, Anzavur ayaklanması olsun falan. Bunlar hep iç girişim. Kuvayi Milliye Birlikleri iç güvenliğin sağlanmasında katkı sunmuş mu? Evet, burada Kuvayi Milliye Birlikleri'nin yaptıkları da anlatılıyor. Doğru. Büyük Millet Meclisi iç isyanları bastırmak için düzenli orduyu kurmuştur. Hayır kardeşim. Kuvayi Milliye düşmanı yurttan atmakta yeterli olmayınca bunları birleştiriyoruz ve düzenli bir ordu kuruyoruz. Düşmanı yurttan atmak için kurulmuştur. Bununla bir ilgisi yoktur. Bazı Osmanlı subayları meclisin otoritesini tanımamış. Evet, eski bir subay tanımamış. O zaman gençler cevabımız ne oldu? Ceyhan olur. Hemen geldik yedinci soruya. Sakarya Muharebesi ile ilgili verilenler hangi yargıyı destekler? Türk ordusunun askeri Yunanlardan az, tüfeğimiz az, makinalı tüfeğimiz az, topumuz az, kamyonumuz az, uçağımız az. Bu memleket öyle bir eli yağda bir eli balda kurtarılmadı. Yokluk içinde zorluklara karşı kurtarıldı. Görebildiğiniz gibi. Evet, şimdi hangi yargıyı destekleyecek? Yunan ordusu İngiliz tarafından de tamam desteklendiğini biliyorum kardeşim de burada Yunanlardan Yunanları kimden aldığı yazmıyor ki, bilemem bunu bu parçaya göre. Devam. İki ordu askeri anlamda eşit güce sahip değildir. İşte bu. Asker gücümüz az, tüfeğimiz az, makinalımız az, topumuz az, kamyonumuz az, uçağımız az. Evet gençler, iki ordu askeri anlamda eşit güçte değildir. Geldik sekizinci soruya. Yine bir kişilik özelliği sorusu. Hep gelir biliyorsunuz. Matematik öğretmeni sert bir adamdı. Sınıfta birinci, ikinci tanımıyordu. Bir gün bize aranızda kimler kendine güveniyorsa kalksın. Onları çalıştırma danışmanı yapacağım dedi. Önce duraksadım. Ayağa öyleleri kalktı ki ben kalkmamayı yeğledim. Bunlardan birinin danışmanlığı altına girdim. Ama kısa sıra kısa zamanda dayanma gücüm son noktaya geldi. Ayağa kalkarak ben bundan daha iyi yaparım dedim. Bunun üzerine öğretmen beni çalıştırma danışmanı yaptı ve eski danışmanı da benim danışmanlığıma verdi. Şimdi adam açık sözlü mü? Tabii ki de bir açık sözlü. Ben daha iyi yaparım kardeşim demiş. Yapacağım demiş, yapmış, kararlı. E durumu da gözlemlemiş, bakmış yani adama. Ben bundan daha iyi yaparım ya demiş. Gözlemlemiş yani. Ama bu parçadan teşkilatçılıkla, örgütleyicilikle ilgili bir şey çıkmaz arkadaşlar. O yüzden söylenemez dediği için cevap Ceyhan olur.
Hemen geldik yeni bir soruya. Sultanahmet'te bugünkü halk toplantısı yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. Şimdi bu bir gazete haberi var. Habere göre hangiden ulaşılabilir? Ee, bütün İstanbul sakinleri halk hak istemek için toplandı. Saat ikiden beri Sultanahmet şimdiye kadar görülmemiş bir manzara arz eylemektedir. Şehrimizin bütün Müslüman halkı akın akın Sultanahmet'e gelmektedir. Sancağımızın siyaha bürünerek hazin hazin dalgalanması bugünün heyecanlı bir derdi olmuştur. Bütün Müslüman dükkanları kapanmış ve her sınıf halk hak istemek için büyük bir istekle İstanbul'un tarihi meydanında toplanmış. Şimdi Türk halkı yaşanan gelişmelere tepkidir. Evet, işgallere tepkili. Birinci öncül var. E, hak arama mücadelesi İstanbul'da etkili olmuş, üye olmuş, toplanmışlar işte da. Diyor ki İstanbul hükümeti Anadolu'daki işgallere tepkisiz kalmış. Kardeş, biz normalde tepkisiz kaldığını biliyoruz. Ama bu parçada böyle bir bilgi var mı? Yok. E bu parçadan hareketle, bu gazete haberinden dikkatle üçüncü öncüle ulaşamazsın. O yüzden cevap bir ve iki olur. Tamam. Geldik onuncu sonuncu soruya. Hangisi söylemez demiş. Amasya Genelgesi son derece önemlidir. Burada millet iradesine vurgu yapılıyor. Artık İstanbul'daki hükümetin görevini yapamadığı, millet, milletin kaderine rol alamayacağı herkes tarafından anlaşılıyor. Dolayısıyla millet artık kendi kaderini kendi belirleyecek bir noktada bulunuyor. Bu genelge vasıtasıyla hem milli kuvvetleri etkin hale getirmek hem de milletin iradesini güçlü kılmak adına çok önemli kararlar alınıyor. Bir diğer önemli noktada padişahın üzerine düşen görevini yerine getirmediğini ilan etmek. Bu da o dönem içinde son derece önemli bir husus. Çünkü devlet başkanının görevini yapmadığını ifade ediyorsunuz. Bunun altına birçok insan imza atıyor. Aynı zamanda Müftü Abdurrahman Kamil Efendi bu biçimde, bu şekilde, bu minvalde vaaz veriyor insanlara. Bu vaazın insanlar üzerine büyük etkisi var. O dönemde padişahın aynı zamanda halife kimliği var. Padişahtan artık geldim gelmeyeceğini halka kabul ettirmek belki de Amasya'nın en önemli başarısı. Milli mücadelenin planının, rotasının, stratejinin belirlendiği çok önemli bir olaydır. Şimdi genelge ve kongreler sürecinde halk iradesine önem verilmiş mi? Verilmiş. Nerede yazıyor? Şurada görmüştüm. Halk kendi kaderini kendi belirleyecek, millet iradesi var. Amasya Genelgesi'nin sonunda Mustafa Kemal askerlik görevinden istifa etmiş. Kardeşim ben normalde biliyorum. Evet. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nin sonunda askerlik görevinden istifa edecek. Fakat parçada böyle bir şey yazıyor mu? Hayır. Parçada yazmadığı için Ne olur arkadaşlar, parçada yazmadığı için cevabımız bu parçaya göre Bursa olur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.